Kanka hiçbir sike yaradığı yok, sadece loot yapıp yapıp ölüyor kanka.
Kardeşim öyle deme, ben sizin için neler yaptım neler.
<laughs>
Hiçbir bok yapmadın.
Eksik olunca ben sağlamıyor muyum lan şerefsizler?
Kanka ya oyunu silecektim ben, oyunu oynayasım kalmadı amına koyayım.
Gerçi o loot yaptığı için ölmüyor genelde. Biz Mustafa'yla daha çok ölüyoruz.
<laughs> Abi de şöyle de bir şey var.
Silme.
Hani PUBG'de H tuşuna basıp hani taşıyorsun ya düştüğü zaman arkadaşın. Abi çalışmıyor. Hani tuşa basıyorum basıyorum olmuyor. Kaç lira aynısını yaşıyorum.
Ha ya.
Sırf o yüzden öldük Mustafa'yla.
Hepsi lootsuzluktan. Yeterli lootunuz yoktu.
Aynen kanka zaten 500 tane 556'mız
Yumurtaya gidip öldüreceğim şimdi.
Ben bir voltaj ayarlayayım.
olmasaydı.
Ekran kartı alınmaya başladı.
Hayır. Öldürme beni lütfen.
Peki evimiz atlasın kanka, tamam mı?
Evet.
4 tane binaya atladık amına koyayım. 4 tane bir literal 4 tane bina. Tamam mı?
Rahat rahat rahat.
Ben azıcık ilerisindeki 3 tane binaya gittim kanka, tamam mı? Oraya lootlayayım bari 4 tane bina aynı yerde lootlamaya gitti.
Kanka, kanka yeniden doğmuştum ama yanımda hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Oyun başını diyorum ben. Neyse kanka. Ben 3 binaya girdim. Girmemle çıkmam arasında 35 saniye falan geçti kanka yani. Emirta aynı yere 6 dakika lootlar mı amına koyayım ya?
Burada 200 tane falan 556 var. Bir şey kaçırmamak için.
Hayır, benim girdiğim binalara bir kez daha giriyor. Ne bulacaksın orada amına koyayım? Öyle bir şey olsa ben derim zaten sana.
Yok, bu binaya kimse girmemiş.
Benim girdiğim binaya bir kez daha giriyor. Sonrası kendi binalara bir kez daha giriyor. Git gel git gel yapıyor.
Çünkü çantam yoktu o ilkinde.
Kanka yani o Soner'le hakikaten delirdim ya. Da sadece <laughs> doğuyor, loot yapıyor, ölüyor. Gittim dirilttim amına koyayım. Geldi bir daha loot yapıyor, bir daha öldü. Yemin ediyorum düşman ateş etmiyor.
<laughs> O an.
Saç loot yapıyor.
Aa, öyle değil mi? 200, 300 tane 300 lan.
Amına koyayım 5. seviye çantadan başka bir şey işe yaramıyor. Ayaklı çanta, git lan benim arabama amcık.
<laughs> Bak lootumu erken bitirdim bak vallahi. <laughs> İyi bakalım ben de burayı lootlarım.
Abdullah alacağım ben. Dır dır dı dı dı.
Aldım.
Dır dır dı
Ya benim bas
Ne olur bir
dı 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 dı
konuşta bu ya.
M4 M4 çık.
dı dı dı.
Ne yaptın lan?
Ne olur bir M4 M4 çıksın ya.
Araba geliyor.
Gelsin araba o gelebilir.
Benim işim var.
Geldim.
Hadi
Araba buldum.
Yardıma geliyorum.
hadi Abdullah, hadi Abdullah kovalayalım.
İnsanmış, insanmış, insan.
Hadi. <laughs> Hadi. Hadi. Ah. Gördünüz.
Geliyorum koşa koşa geliyorum sizin için.
Adam. Ben de bir kere hasar verdim.
Bu yarışa ben de varım. Ve şey Doğu Perinçek.
<laughs>
<laughs> 0 1.
Çok iyiydi. Gürsay vuruyorlar. Gürsay indirdiler.
Beni vuruyorlar. Alo.
Kanka yani.
La düş artık daha kaç defa vuracağım seni.
Beni bir kaldırır mısın? Canım çok çok az.
Kanka koşa koşa geliyorum ölme. Sık acık daha sık dişini.
İh. İh. Yok atacağım.
Ben niye canım o kadar gitti ya?
Yedi kanka.
Kanka düşürdü beni adam tak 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 diye iki de şey yaptı. Ve öldüm.
Kanka dur ben seni dirilteceğim. Sen kımıldama bir yere.
Bir düştü.
Adam karşında, adam karşımda, adam karşımda, adam karşımda, adam karşımda.
Oo.
Adam karşımda ve ayakta ya.
İşaretle.
Orada yerde.
Araç buldum.
Ben arıyorum Halil Baba. <laughs>
İki tane var kanka bir de bak. Bir burada var. Bir de burada var.
<laughs>
Mustafa adamların yolunda olan şöyle bir yere atlayan mı?
Küçük bir yer atlamıyor kanka. Dolu olur.
Kanka direkt ölmüyor.
Şuraya falan atlayabiliriz.
Ha?
Bunlar birbirlerini yiyecekler.
Bunlar da burada durdu baba. Aynen biz de onları yiyeceğiz.
Arkadakilerine vuralım. Arkadakilerine vuralım.
Bence biz gelmeden şey yapmayın ama.
1-7. Ehe, iki atış arasında kaldılar. Ne bok yiyeceklerini bilmiyorlar. Şöyle bir şey var. Abdullah'ın attıkları tutuyor. Benim attıklarım tutmuyor kanka.
Yani klasik.
Aşağı mı 80, yukarı mı 80 hiçbiri tutmuyor şu an.
Arkadaşlar umarım 556'nız bol bol vardır çünkü benim bir şarjörüm 556'ndan başka hiçbir şeyim yok.
Bir tane bile yok kanka. 7.62 de bitmek üzere.
Kanka 5 artık bulamadığım için almadım.
Geldim.
Evet ha.
Ben de almadım. Onlar bastı gidiyorlar bizim araç tutmuyor.
Kanka hiç durma, dümdüz dur.
Hiç durmayacağım bu arada, haberin olsun.
Tamam tamam sen. Durma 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 adamı.
Geçti geçti.
Geçti.
Ne deliğinden geçti. Daha kapışma var, kapışma var.
Bir tane karla vurdum, bir tane karla vurdum herife.
Yardıma gidelim hemen.
Dur şurada. Oğlum içeride.
İçeride içeride gördüm. Başka bir yerden sıktı.
Aa!
Yukarıda yukarıda çatıda.
Araç beni ezdi. Araç beni ezdi. Kafayı yer.
İşaretlediğim yerin yukarısında çatıda, haberiniz olsun.
Biliyorum.
Ben safe'deyim. Çıktı.
Bir de içeride var.
Çıktı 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 orada.
Düştü.
İçeride var.
Oh tertemiz. Tertemiz.
Sen daha var Abdullah, öldürdün mü?
Beni araç ezdi.
Şşş.
Ben basacağım biraz.
Abi
Kaç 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 kaç.
Bomba geldi. Kaçamıyorum. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Abdullah Emirtay'ı diriltiyorum. Bas bas bas.
beni araç ezdi ya. Şu önümüzdeki
Tamam kanka, sus da ses kasak, sus da ses kasak, sus da ses kasak.
Aa adam 15 15 15 hemen ağacın arkasında. 15 işaretlediğim yerde. Hemen o ağacın arkasında bakın.
Tamam.
Çıktı, çıktı.
Güzel.
Aldık, aldık, aldık.
Haydi yavrum. No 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 no.
Abdullah düştü.
Baskın yedik, baskın yedik, baskın yedik, baskın yedik.
Geliyorum. Nerede?
Oo içeride geliyorlar, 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 geliyorlar. Cover al, cover al.
Bir düştü.
Neredesin?
Amına.
Göremiyorum ki. Gördüm seni. Gitti.
Helal.
Ay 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 öleceğim, öleceğim, öleceğim. Düştüm. Ay, şeyde 215'te. Solunda bir adam daha var. Aynı yerde, aynı yerde. Evet, aynı yerde, evet, aynı yerde. Evet.
Cana bak Mustafa'nın. Mustafa'nın cana bak.
Arkadaşlar içeri gelin, arkadaşlar içeri gelin.
Evet gördüm kanka.
Göremiyorum ki sizden bir şey.
Geliyorum kanka. Geliyorum. Geliyorum.
Mustafa hemen hemen. Hayır.
Adam geldi.
Ya boş ver, adamları öldür.
Abi yeter daha kaç kişiyle kapıştık. Andak ya.
Ya güzeldi be.